Şimdi cihaz açık. U S B dongle takılı. Bir de çıkaracağım, öyle göstereceğim. Şu an takılı. Aktif. Bir tane T B S kulaklık var. Burada. Bir tane Anker Soundcore kulaklığım var. Mikrofonu da burada. Onu da test edeceğim şimdi. Şimdi cihazı kapatıyorum. Yeniden başlatıyorum. U S B'm takılı. Yeniden başlat dedim. Seste hiçbir gecikme. Mikrofonda hiçbir gecikme. Sıfır. Her şey nizami bir şekilde çalışıyor. Testini gerçekleştireceğim tekrardan. Şu an U S B dongle'ımız takılı dediğim gibi. Bir de çıkarıp sıfırdan yapıp öyle göstereceğim. Pardon. Elektronik sigaramın dumanı geldi, pardon. Şimdi açıldı, beni sordu. Evet, kulaklığımı görüyor. Diyor ki bu cihazı kim kullanıyor? Bu cihazı tabii ki ben kullanıyorum. Evet diyoruz. Şu an cihaz gördüğünüz gibi kulaklığa geçiş yaptı. Ama şu an kulaklıktan çalmayacağım. Ayarları göstereceğim. Şimdi buradan ayarlara geliyorum. Buradan cihazlar diyorum. Ses cihazları diyorum. Çıkış cihazları. Şu an kulaklığım takılı. O yüzden şimdi televizyona geldim. Gördüğünüz gibi şu an televizyonda. Mikrofon testini yapacağız. Şimdi mikrofon takıyorum. Bir elimde kamera, bir elimde şey, zor oluyor. Taktım. Mikrofon aktif oldu. Ayarlara geçip bakıyoruz şimdi. Sesini kısıyoruz. Konuşuyoruz. Ses. Ses. Deneme bir iki. bir, iki, üç, dört, beş. Ses. Deneme bir, iki, üç, dört, beş. Bakın mikrofon takılı. Ne kadar yaklaştırsam sesim o kadar şu an çok çıkıyor. Ama şu sesi şu seviyelerde tutarsan daha iyi olur. Çünkü bunu açarsam yankı yapar.
O yüzden şuralarda tutacağız. Böyle konuşacağız. Şu an jack'ı çıkarıyorum. Şöyle hem televizyonu hem kulaklığı göstereyim. Jack'ı göstereyim. Çıkarıyorum. Bakın çıkardığım an direkt gidecek. Şöyle göstereyim. Çıkardım. Direkt. Ses ses. Şu an çalışmaz çünkü mikrofon elimde. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi eşleştirmeyi göstereceğim. Bu cihazlarda kalsın. Şöyle. Önce şu cihazımı göstereyim. Yok, şunu göstereyim. Anker'i göstereyim. Şunu açayım. Çünkü bu eşli olduğu için önce bunu yapacağım sıfırdan. Şimdi eşleştirmek için butonuma basıyorum. Şu an eşleşmek için bekliyor. Buradan üç saniye basılı tutuyorum. Görüyorsunuz. Şu an eşleşmek için hazırım ben diyor. Birazdan eşleşecek ikisi. Şöyle göstereyim. Eşleşince göstereceğim. Bakıyoruz. Bakın eşleşti. Yukarıda kulaklığın cihazı. Hemen müzik açalım. Şuradan mikrofonu da şöyle yapayım. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle yapayım. Şimdi buradan müzik açayım. Bir tane herhangi bir şarkı açalım. Sesi duyuyorsunuzdur umarım.
Kolaysa durdur söndür beni
Bakın sesi durduracağım şimdi. Bir saniye. Şöyle elimle bir tutarsam. Bakın şimdi sesi durdurmaya basıyorum. Bakın. Anında tepki verir. Sesi durdurmaya basıyorum. Böyle. Şu anki kulaklığım bu. Buradan geliyor ses. Basıyorum. Şarkı durdu. Şarkı ak. Şimdi bu kulaklığı kapatacağım. Bundan eşleştireceğim. Bunu direkt kapatıyorum.
Kapandı. Kırmızı oldu. Kapandı. Ekranıma geliyorum. Tekrar T V'ye geliyorum. T V'mde kalsın. Şimdi bundan eşleştiriyorum. Bir saniye. Tek elimle yapmak zor oluyor. Evet. Şu an eşleştirmem açık. Şimdi eşleşmek için bekliyor şu an. Cihazıma basıyorum. Çünkü farklı bir cihaza geçtiğim için. üç saniye basıyorum. Eşleştirme aktif. Hızlı yanıp sönüyor. Bu yavaş sönene kadar eşleştirme devam ediyor demektir. Işık yavaş sönerse eşleşti demektir. Birazdan işaret çıkar. Onu da göstereyim. Şu yansımayı bir kapatırsak. Şimdi şuradan U S B kulaklıklara bağlanalım. Bakın bağlandı. Hangisine bağlandı? Buna bağlandı. Yani şu küçük T V S'ye. Şimdi buradan test ediyoruz. Kulaklığımı çıkardım. Buradan şimdi ses kontrolü yaptıracağım size. Şu an açık. Şöyle yapayım. Hı. Kulaklığım açık. Şimdi buradan şarkı açacağım. Kusura bakmayın, tek elimle yapıyorum her şeyi. Ses açıyorum. Kulaklığı denettiriyorum. Sesi kulaklıktan gelecek. Şu elimdeki kulaklık. Şu an ses buradan geliyor. Mikrofonu yaklaştırıyorum. Kulaklık elimde. Mikrofonu yaklaştırıyorum sesi duymanız için. Ses bundan geliyor. Bu şu an pasif, çalışmıyor. Şu an kapattım. Bununla eşleştirdim. Şimdi şarkıyı durdurmaya basıyorum. Anlık tepkiye bakacaksınız. Şimdi durdurmaya basıyorum. Sesini açalım sonuna kadar. Açık. Durdurmaya basıyorum. Sesten de anlarsınız. Durdurdum. Çalıştırdım.
Olay bu şekilde. Tekrar durdurdum. Şimdi buradan çıkıyorum. Mikrofon testine geçiyorum tekrardan. Çünkü bu kulaklık var. Şu an yeniden sıfırdan test ediyorum. O daha deminki diğer kulaklıktandı. Şimdi mikrofona geliyorum. Önce ayarlara bir gireyim. Ayarlar. Tekel kullanıyorum, kusura bakmayın. Buradan cihazlar, ses cihazlarına geliyorum. Şu tüm sesler olacak arkadaşlar. Kulaklığa çıkış ver olan tüm sesler olacak. Yani sohbet sesi değil, tüm sesler olacak. Şuradaki ses full de olacak. Sonuna kadar olacak. Kısık olmayacak. Yoksa az duyarsınız sesi. Şu an mikrofonu takıyorum. Bakın siz de beraber görelim. Şu mikrofonu şuraya koyayım. Bakın şimdi ekrana ne olacak? Şöyle göstereyim. Evet, kulaklığı taktı. Şu an kulaklığı tanıdı. Şey pardon, kulaklık diyorum, mikrofonu. Hemen mikrofon test edelim. Şu an çok açık sesi. Şuradan deniyoruz. Ses. Deneme bir iki. Şimdi kulaklıktan deneteceğim size. Ses. Deneme bir iki. Ses. Elimdeki kulaklığa gelir ses. Ses. Deneme bir iki. Ses. Ses. Deneme bir iki. Ses. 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 Deneme bir iki. Ses. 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 Deneme bir iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ses. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Buna eşleştiği için şu an buradan duyuyoruz. Peki bundan duymayıp televizyondan duymak istiyorsam ne yapıyorum? Tekrardan buradan çıkışıma geliyorum. Buradan T V'yi seçiyorum. Şimdi mikrofon sesini buradan test ediyoruz. Kısıyoruz. Şimdi buradan test ediyoruz. Buna konuşuyoruz. Ses, deneme, ses, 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 deneme, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi mikrofonu çıkarıyorum. Mikrofonu çıkardığım gibi pasif duruma düşecek. Şöyle göstereyim. Çıkardım. Gördüğünüz gibi pasif duruma düştü. Ses ses. Şu an çalışmaz çünkü mikrofon çıkardım arkadaşlar. Evet, kafanızda soru işareti kalırsa tekrardan görüşebiliriz.